Gece yemek yemek sağlığa zararlı mıdır? Gece yemek yemek sağlığa zararlı olabilir. Ancak tamamen yemek türüne ve kişinin metabolizmasına bağlıdır. Gece yemek yemek, uyku kalitesini etkileyebilir ve uyku problemlerine yol açabilir. Ayrıca, yüksek kalorili yiyecekler yemek, aşırı yağlı ve şekerli yiyecekler tüketmek veya büyük porsiyonlar yemek, kilo alımına neden olabilir. Bununla birlikte, gece yemek yemenin sağlık açısından bir riski yoktur. Önemli olan, tüketilen yiyeceklerin kalitesi ve miktarıdır. Eğer sağlıklı ve dengeli bir diyet programı takip ediliyorsa, gece yemek yeme konusunda endişe etmek gerekmez. Ancak, gece yemeğinizi hafif, az yağlı, az miktarda karbonhidrat içeren yiyeceklerle sınırlayarak sağlıklı hale getirilebilir. Özetle, gece yemek yemek, uyku kalitesini etkileyebilir ve aşırı kalorili yiyecekler tüketildiğinde kilo alımına neden olabilir. Ancak, tüketilen yiyeceklerin kalitesi ve miktarı kontrol altında tutulduğu sürece gece yemek yemek sağlık açısından zararlı değildir.